Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanala tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi 2 yıl gibi bir süredir kanala video atmıyordum. Online para kazanma yöntemleriyle ilgili olsun, Amazon Dropshipping Private Labeling ile ilgili olsun. Bugün bu videoyla tekrardan sizlere online para kazanma yöntemlerini, özellikle Amazon Dropshipping ve eBay Dropshipping'i göstereceğim. Çünkü inanılmaz şekilde bu market henüz saturated değil, inanılmaz bir gelir kaynağı hala var, oldukça var. Herkes için var ve herkese yetecek kadar var. Bu kanalda bunları anlatacağız. Bu videoda tamamen Amazon Dropshipping ile ilgili olacak bu video. Fakat bunun haricinde burada aldığım notlarda da tekrar hatırlamak için Amazon Dropshipping haricinde Amazon Private Label'ini nasıl yaparız? Ürünleri nasıl alırız falan filan. Zaten başlayanlarınız vardır fakat ben bu kanalda tamamen hiç başlamamış, sadece başlamayı düşünenler için sıfırdan anlatacağım. Çünkü diğer türlü yaptığımız zaman karışacak. Amazon Dropshipping ve Private Label'in haricinde Online Arbitrage ve Retail Arbitrage, bunları da anlatacağız. Ve önemli bir ek gelir kaynağı daha eBay Dropshipping'i anlatacağız. eBay biraz karışık olacak çünkü eBay Amazon'a göre bana bilmiyorum daha strict geldi. Öyle kurallar koymuşlar ki artık her gün bunlar da kendilerini update ediyorlar. Çünkü her gün farklı satıcılar geliyor. Suspend oluyor. Değişik sebeplerden satmamaları gereken ürünleri satıyorlar. eBay oldukça strict yapmış kuralları. İşte bu yüzden nelere dikkat edeceğiz, etmeyeceğiz, ne yapacağız? Bunları bu kanalda videolarla göstereceğim. Adım adım göstereceğim hepsini. eBay Dropshipping'in haricinde Facebook Dropshipping ve Shopify Dropshipping ek olarak bu kanalları kullanacağız. Buralardan para kazanma yöntemlerini sizlere adım adım göstereceğim tekrar bu kanalda. Ve benim kullandığım diğer gelir kaynağı, sadece tek gelir kaynağınız olmasın. Nedir? Amazon Dropshipping olmasın veya eBay olmasın. Bunların haricinde benim diğer gelir kaynağım 3 tane freelancer site var arkadaşlar. Fiverr, Upwork ve Freelancer. Bu 3 siteden gerçekten nasıl dolar kazanırsınız? Günlük o kadar kolay ki hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Günlük 30 dakikanızı, 40 dakikanızı, 1 saatinizi vererek bu sitelerden, bu tür freelance sitelerden yaklaşık olarak 100 dolar, 150 dolar, hatta 200 dolar sizin yaptığınız işe bağlı olarak kazanabiliyorsunuz. Gerçekten Türkiye şartlarında bildiğimiz zaman, şu anda konuştuğumuz zaman gerçekten inanılmaz rakamlar bunlar. Ve bu yöntemlerin hepsini bu kanalda eklediğim videolarla tek tek göstereceğim arkadaşlar. Fakat bugünkü videomuz Amazon Dropshipping hakkında olacak. En çok sorulan sorulardan başlamak istiyorum. Amazon Dropshipping'i tekrar söylediğim gibi hiç bilmeyen arkadaşlar üzerinden baz alarak anlatacağım. Şimdi hiç bilmeyen ve bu işe başlamak isteyen arkadaşlar nasıl başlayabilir? Öncelikle Nerede dropshipping yapmak istediğimize bakacağız. Amazon Kanada olabilir, Amazon USA olabilir, Amazon İngiltere, UK olabilir, Avrupa olabilir, Singapur olabilir, Dubai olabilir ve bunun haricinde birkaç tane daha ülke var. Fakat en çok Amazon Dropshipping yapılan kanalı söyleyecek olursak, yani Revenue kanalını söyleyecek olursak Amazon Kanada. Çünkü burada gerçekten müthiş bir market var. Ben bu insanları anlamıyorum. Amerika'daki ürün 20 dolar, Kanada'dan 100 dolara alıyor bu adamlar. Böyle bir yapı var ve bu yapıyı kullanan birçok satıcı var bildiğiniz üzere. Amazon Kanada mağazasına üye olabilmek için de Amazon USA hesabı açmamız gerekiyor. Amazon USA hesabı açtığımız zaman o da kolay bir yöntem. Onları da bu kanalda tekrar konuşacağız. Videoları ekleyeceğiz. Amazon USA hesabınız zaten varsa yapacağınız ilk iş sizin kendi mağazanıza ürün yüklemek olacak. Bunu manuel olarak yapabilirsiniz veya herhangi bir yazılım kullanarak yapabilirsiniz. Bizim kendi ülkemizde, Türkiye'de bildiğimiz birkaç tane yazılım var. Bunlardan birisi Seller Pro, birisi Extenship ve birkaç tane daha benim bildiğim şu anda kullanmak istemediğim, dolayısıyla adını söylemek istemediğim programlar var, yazılımlar var. Ben kendim de önermiyorum. Neden derseniz şu anda benim kullandığım yazılım Extenship. Yani ne memnunum ne memnun değilim diyebilirim. Çünkü oldukça sorun oluyor. Fakat çok fazla da sorun yaratmıyor diyebilirim bazı konularda. Sorun yaratıyor, bazı konularda sorun yaratmıyor. Mesela trademark konusunda sorun yaratıyor. Stok konusunda Extenship sorun yaratıyor. Seller Pro inanılmaz kötü diyorlar. Yani o kadar yorum boşa olamaz arkadaşlar. Ben kullanmadım Seller Pro'yu. Fakat benim size tavsiyem Extenship programıyla başlamanız. Extenship programı hangisidir? Hemen onu göstereyim ben size. Extenship programını bu siteye üye olarak yapacağız sevgili dostlarım. Burada ürünün özellikleri işte extenship.com'dan bulabilirsiniz. Ürün özellikleri nasıl kullanılacağı falan burada detaylı bilgiler bulunmakta. Easy Inventory kullanımı videolarla da açıklanmış bu site tarafından. Onları da YouTube'dan bulabilirsiniz. Tamamen sizin stoğunuzu nasıl güncellemeniz gerektiğini, fiyatları ne şekilde belirlemeniz gerektiğini, yüzde kaç kar elde etmek istediğinizi bunları yazıyorsunuz ve program buna göre güncelliyor ve sizin satış yapmanızı sağlıyor. Bu siteden üye olacağız. Buradan da easyinventory.extenship.com login'den üyelik alabiliyorsunuz, register yapabiliyorsunuz veya buradan giriş yapabiliyorsunuz. Benim kullandığım program söylemiş olduğum gibi bu program olacak. Zaten bu program. Sizin de kullanmanızı önerdiğim program bu program olacak. Buraya girip üyelik alarak fiyatları da sanırım şurada yazıyordu. Yeni başlayanlar için aylık 29.90, bir aylığına böyle bir paket veriyorlar size. Bir ay geçtikten sonra sanırım 59.90 oluyordu. Evet, 59.90'a 5000 tane ürün koyabiliyorsunuz. Eğer ben 10.000 tane ürün koymak istiyorum diyorsanız başlangıç paketini almanızı öneririm. Fakat benim size ilk 2 ay veya 3 ay Kesinlikle hazırlık programıyla başlayın. 10 binlik veya 20 binlik, 25 binlik programlara geçmeyin derim. Neden derim? Amazon Dropshipping yönteminin en önemli kuralı sanırım bu. %90'ın başarısız olmasının en önemli sanırım sebebi bu. Çünkü insanlar 100 tane ürün ekliyor, yetmiyor. 1000 tane yüklüyor, 5000 tane yüklüyor, 10.000 tane yüklüyor. Sen bir ayda 10.000 tane ürün yükleyince Amazon senin hesabını suspend edebiliyor. Etmeyebilir fakat %90'ın ediyor. Çünkü sen diyor ki daha yeni gelmişsin, 10.000 tane ürün yüklemişsin, şirket bile değilsin. Nasıl 1000 tane ürün yükleyebiliyorsun diye sorabiliyor Amazon. Çünkü orada çalışanlar management consultant veya business development ekibi, yani business'ı düşünüyorsak onlar da o şekilde düşünüyorlar. Dolayısıyla bunu soruyorlar. Benim burada size verebileceğim en önemli tavsiye, buraya üye oluyorsunuz. Amazon hesabınızı açtıktan sonra eğer Amazon hesabınız varsa bu siteye üye olun. Hemen ürün yüklemeye başlayın. Fakat ilk aşamada 50 tane ürün yükleyin. İlk gün 50 tane ürün yükleyin. İkinci gün 100 tane ürün yükleyin. Ürünleri nasıl yükleyeceğinizi de zaten söylemiş olduğum gibi benim bunları anlatmama gerek yok. Extenship YouTube'da bunları videolarla tek tek göstermiş. Onların kendi sitesinden bulabilirsiniz. İkinci gün 100 tane ekleyin. İlk hafta kesinlikle 300-400 ürünü geçmeyin. Satışlarınız olmayacaktır. Olmayabilir. İlk ay olmayabilir. Bunlar gayet normal olacak. İşte benim satışım olmuyor fakat benim nedir? Benim bir cost'um var buradan ben 59.90 ödüyorum diye düşünmeyin. Hangi business modeline başlarsanız başlayın. İlk başta zarar edeceksiniz arkadaşlar. İlk 1-2 ay zarar edeceksiniz. Bu işler böyledir. Biraz da sabır isteyen ve mindset değiştirilmesi gereken bir iş. Çünkü eğer diyorsanız ki ben hemen başlayayım, hemen satışlara başlayayım. Öyle bir dünya yok. Öyle bir kimse öyle başlamadı. Ben de öyle başlamadım. Benim dropshipping'e bakış açım bile çok farklıydı. Girmeyi kesinlikle düşünmüyordum. Online arbitrage, retail arbitrage ve FBA yapmaktan yanaydım hep. Onları da yapıyorum. Dropshipping'e son 2 ayda girdim. Bildiğiniz gibi bazı arkadaşlarınız biliyor. Yeni gelenler bilmiyorlar. Fakat 2 ayda yaklaşık olarak şu anda 16.000 dolarlık satış yaptım. Bu da diğer önemli bir konu. Amazon Dropshipping'e ben kaç parayla başlayabilirim? Hani diyoruz ya stoksuz ticaret paraya gerekmiyor. Para gerekmiyor kelimesini ben yanlış biliyorum. Bu tamamen böyle kurs satmak için, kurs satmak isteyenlerin kullandığı bir cümle oluyor. Amazon Dropshipping'e başlasanız da eBay FBA'ye başlasanız da size gerekecek para muhakkak olacak. 1000 dolar olur, 2000 dolar olur, 3000 dolar olur. Dikkat etmeniz gereken nokta şu. Eğer 1000 dolarınız varsa ona göre ürün yükleyin. Mesela 10.000 dolarlık, pardon şuradaki 10.000 ürün yönetimini alıp 10.000 tane ürün ekleyip 1000 dolarınız olduğu halde bu satışları yapamayacağınızı görmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü nedir? 10.000 ürün yüklerseniz satışınız artacaktır. 5000'e göre 2 kat 3 kat artacaktır. Gayet normal olarak. Fakat siz bunları karşılayamayacağınız için, bir cash akışınız olmadığı için, likiditeniz olmadığı için alamayacaksınız. Alamadığınız zaman iptal edemeyeceksiniz. Amazon'un öyle bir önemli kuralı var. Benim bugün bu dropshipping ile ilgili bahsetmek istediğim nokta, iki önemli nokta buydu. Bu videoda zaten direkt yapmanız gereken iki şey var. Bir, bu Extenship'e üye olmak, oradan ürünlerinizi bulmak ve o ürünleri direkt olarak Amazon mağazanıza yüklemek. İlk ay böyle 300-400 arası bir ürün yükleyebilirsiniz. Satışların olmaması sizi moralinizi bozmasın çünkü yavaş yavaş olacak. Herkesin olacak. Sabretmeyi öğreneceğiz biraz da burada. İkinci önemli nokta söylemiş olduğum 10.000 ürün yükleyip o ürünleri alacak maliyetinizin olmaması. Buna dikkat edin. Bunun stratejisini, hesabını artık siz kendiniz yapın. Ne kadar para olduğunuzu, ne kadar paranız olduğuna göre bunları yapın. Mesela 1000 ürün yüklerseniz aylık nedir? 30 tane sipariş gelir. Bunları karşılayabilirsiniz. Fakat 5000 tane ürün yüklersin, aylık 300-400 tane sipariş gelir. Bunları iptal edemiyorsunuz arkadaşlar. Amazon size 100 tane üründen sadece bir tane iptal hakkı veriyor. 2 tane iptal olduğu zaman Amazon Health var. Orada zaten hesabınızda göreceksiniz. Amazon Health kısmı riske düşüyor. Sizin hesabınız riske düşüyor. Bu da hesabınızın belli bir süre sonra kaç tane cancel yaptığınıza göre Amazon hesabınızın suspend olması demek. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ilk başta başlarken. Yani yavaş başlayacaksınız. İlk hafta 400 tane ürün yükleyin. İkinci hafta 400 tane ürün yükleyin. İlk bir ayda 1000 ürüne tamamlayın derim ben size. Kendi yaptığımı anlatıyorum. Başkalarının yaptığını anlatmıyorum. Ben öyle yaptım. Fakat 1000 ürün yükledikten sonra o bir ürünü ben bir ay gibi bir süre bıraktım yani. Bir ay kaldı. İkinci aydan sonra artık ben biraz hızlı girdim. 5000 tane ürün yükledim ikinci aydan sonra. Fakat size tavsiye etmiyorum. Niye tavsiye etmiyorum? Çünkü Amazon bana suspend vermedi veya 3A'sin faturaları sormadı. Sorabilirdi. Hala sorabilir. Şu anda hala sormadı bana. Onu beklemeliyim şu anda ben de. Çünkü Amazon Dropshipping hesabımı ben de 2 ay önce, 2,5 ay önce açtım. Ve gayet güzel bir noktaya geldi 2 ayda. İnanılmaz bir noktaya geldi. Ben de bu kadar kısa sürede bu kadar satış yapacağımı beklemiyordum. Onun için sizlere burada nelere dikkat etmenizi, müşterilere nasıl mesaj atmanız gerektiğini, bunların hepsini bu videolarda tek tek anlatacağım. Bir sonraki videomda tekrar Amazon Dropshipping ile ilgili olacak. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Sorularınızı bu kanalda bu videonun altına yazabilirsiniz. Videoları onlara göre çekebiliriz. Aklınıza takılan her soruyu dropshipping yöntemiyle nasıl para kazanılır en efektif şekilde bunları videolarla ekleyerek, bu kanala ekleyerek sizlere göstereceğim. Umuyorum hepimiz başarıya ulaşacağız. 2 ay, 3 ay gibi bir kısa bir sürede başarıya ulaşacağız. 2000-3000 dolar gibi net profit marjine ulaşacağız 2 ayda.
Ben ulaştım. Eğer ben ulaşabiliyorsam eminim ki siz de dediğim yöntemleri kullanarak ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.